Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Aslan. Bugün sizlerle beraber böyle bir Akçay'dan Güre'ye doğru sahil turu yapacağız. Şimdi bayağı bir yine grup felaketleşti. Yap bir daha yap. Yap bir daha yap, bir daha yap. <laughs> Egzozu felaket patlatıyor yemin ediyorum. Yap. Mermi gibi ya, mermi gibi. Çocuk öne, önüme atladı da az önce. Saat bu arada on ikiyi on geçiyor. Bugün de pazar artık. Yarın seçim var sabah erkenden. Eve doğru gidiyorken şöyle buraları geceleyin sessizken, kimse olmuyorken, kimse olmazken göstermek istedim size. Ee, çünkü beni e, buralara gelip tatil yapan insanlar, takipçilerimin çok olduğunu fark ettim. Bana yazıyorlar aynı zamanda Instagram'dan, işte reis ben oralı, ben oraya her yaz geliyorum, çocukken geliyordum falan. Daha fazla buraları göster diye bana yazanlar oluyor Instagram'dan. Ben de bu yüzden biraz, biraz daha bu tarafı göstermeye başladım sizlere. Burası bu arada Güre, yeni yapılan bir yol. Daha tam Güre değil bu arada. Akçay ile Güre arasında alt yol. Güzel bir yola geçeceğiz inşallah. Burası arkadaşlar Güre aslında otelleriyle, termal suyuyla ünlü bir yer. Daha çok Güre'de hani konuttan ziyade bir sürü otel var. Görmüş olduğunuz her yer otel. İşte kamp alanı. Çadırınızı alıp gelebiliyorsunuz. Karavanlar falan var, bakın görüyorsunuz. Prefabrik evler var.
Kamp için gelecekseniz bu taraflara tabii ki de Assos öneririm. Bu tarafı değil de Assos'u öneririm. Assos yolunda çünkü çok güzel kamp yapılacak alanlar var. Ha, yol düzeldi. Evet arkadaşlar, burası Güre. Güre sahil. Kimsecikler yok. Şu sağ tarafında görmüş olduğunuz yerler Adrin Otel. Hep lüks lüks oteller. Geceliği yüz dolar, yüz elli dolardan başlayan oteller. Bakın görüyorsunuz, hani lambası açık olan otelleri de odaları da görürsünüz. Bunlar seçimden sonra genelde full çeken oteller. Buralar çok güzel. Gerçekten beğeniyorum buraları. Hani kafesi olsun, çevresi olsun, güzel yerler. Burada voleybol sahası, basketbol sahası var. Yazın zevkli oluyor, keyifli oluyor burada oynaması. Waffle kumru. Aa, şurada ısınmak güzel gelebilirdi. Şurası gerçekten güzelmiş. Şöyle kafelerini de göstereyim. Saat gece on iki buçuk olmasına rağmen yine insanlar var arkadaşlar. Burası yazlık bir bölge. Buranın daha çok, bu kafelerde daha çok denize sıfır olduğu için alkol alınıyor. İşte rakı, balık konseptleri genelde bu oluyor. Marina restoran, balık anlamında. Alsancak unlu mamulleri de var yani. Buralar güzel yerler, tavsiye ederim.
Şu anda Güre'den çıktım arkadaşlar. Altınoluk'a doğru neredeyse gidiyorum. Buranın yollarını yeni yaptılar. Gayet güzel yolları var. Arabayla girilmiyor bu arada buralara. Motorcu olmanların, motorcu olmanın avantajları diyelim. Köpeğini falan gezdirmek isteyen insanlar genelde gelip bu yolda gezdiriyorlar. Bazen agresif sürüşler yapabiliyorum. Sol tarafım tamamen deniz. Altınoluk'a giriş yaptım bu arada. Buralarda gaz kesmek zorundayım çünkü buradaki ışıklar pek çalışmadığı için karşıdan karşıya geçmek isteyen çok insan oluyor. Birine çarpmak istemem. Kedi olur, köpek olur. Şöyle şuradan bir turda mavi bayrak yapayım. Öyle geçelim. Belki arkadaşlar falan vardır buralarda. Burası da mavi bayrak Altınoluk yürüyüş yolu. Önceki senelere göre değişti. Burası yeni yapılan bir yol. Gündüzleri burada çok fazla yürüyüş yapan insanlar var. Yürüyüş yolu aslında insanların. Özellikle yaşlıların. Denize de giriliyor bura. Buranın en güzel denizi burada aslında. Buraya böyle bir sandalye atıyorsun. Arkadaşınla beraber rahat rahat oturuyorsun. Buraya giriş bu arada buradan oluyor. Arabanızı buraya sokmak istiyorsanız o aradan sokmak zorundasınız. Balık tutan abiler, alkol içen reisler.
Bu tarafta çok. Bu köpekler saldırır mı bize? Ha? Saldırmadı. Umarım sizler için iyi bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, videoya yorum yapmayı lütfen unutmayın.